Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda herkesin en çok merak ettiği Sağlık Bakanlığı işçi alımlarının kura sonuçlarını ben nereden görüntüleyebilirim veya nereden bakabilirim? Sisteme giriş yaptığım takdirde sayılar gözükmüyor ile ilgili birçok soru almıştım. Bunların hepsine tek tek değinmiş olacağız arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, diğer tüm atamalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Ben elimden geldiğince tüm süreci zaten sizlerle beraber yönetmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi yanında görmüş olduğunuz üzere Sağlık Bakanlığı işçi alımı için farklı bir sonuç açıklama sistemi linki bırakmışlardı ki ben onun linki de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da rahat bir şekilde ulaşım sağlayacağınızı belirtmek istiyorum. Daha önceki süreçte ben video çekerken şunu demiştim. Perşembe günü yüksek ihtimalle sistem düzelir ve o zamandan sonraki süreçte sizler isminizin çıkıp çıkmadığını görüntüleyebileceksiniz. Yani evet, dün itibariyle kura sonucu sisteme düştü ama sisteme bir türlü giriş yapılamıyor. Herkes tarafından bu şekilde. Yüksek ihtimalle saat 22'den sonra sistem düzelmiş olacaktır. Oradan tekrar sizler kontrolünüzü sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Sadece baba adında belirtirken sıkıntı olmuyor ama TC kimlik numarası veya işte doğum tarihi yazarken maalesef sıkıntı çıkabiliyor. İlerleyen saatlerde bu gece itibariyle artık tekrar denemiş olun sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince tüm süreci beraber yöneteceğiz. Merak etmeyiniz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.